Sayın seyirciler, bir kez daha bir toparlayalım. Az önce haberde aktardık, gerçekten iddialar tüyler ürpertici. Nedir konu? Amerika Birleşik Devletleri geçtiğimiz günlerde ortaya çıkan Wayfair isimli internet sitesinin skandalıyla çalkalanıyor. İddiaya göre mobilya alışveriş sitesi olan Wayfair'de fahiş fiyatlara satılan dolap, yastık gibi ürünler aslında kayıp çocukları sembolize ediyor. Satış sayfasında yer alan kripto kodlar kayıp çocukların internette fotoğraflarına erişmeye yarıyor. Bu iddialar ABD'de genel merkezi Boston olan online mobilya mağazası Wayfair'in çocuk ticareti, insan kaçakçılığı yaptığı yönündeki iddiaları gündeme getirdi. Peki bu iddialar doğru mu? Türkiye'de de yapılıyor mu? Konuyu dijital iletişim uzmanı doçent doktor Sayın Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Gülden Hanım, iyi yayınlar.
Şimdi bu iddiaları okurken bile gerçekten diyoruz ya, tüylerimiz diken diken oldu, tüyler ürpertici cinsten.
Evet. Evet. Evet.
Çocuk ticaretinden aslında bir anlamda eğer doğruysa bu iddialar, onu anlıyoruz. Aslında bunlar yeni değil, farklı yollarla geçmişte gündeme geldi.
Doğru. Evet.
Bir hatırlatalım, örneğin Amerikan seçimlerinde işte Hillary Clinton'ın seçim kampanyasını yürüten o direktörün e-postaları hacklendi.
James Alefantis. Evet. Hı hı.
Oradan Pizzagate skandalına ilişkin iddialar çıktı.
Hı hı. Evet. WikiLeaks belgeleri çıktı biliyorsunuz hatırlarsanız.
WikiLeaks'ler var. Bir Jeffrey Epstein olayı var ki o da akıllara zarar.
Hı hı.
Bugün de Wayfair'i konuşuyoruz.
Aynen Gülden Hanım. Evet.
Şimdi gerçek olma durumu söz konusu olur mu diye insan sormadan edemiyor.
Kesinlikle haklısınız. Şimdi Gülden Hanım, aslında baktığınızda çocuk istismarı, pedofili dediğiniz gibi tarihsel dönemlere de incelediğimizde var olduğunu görüyoruz. Şimdi günümüzde 2020 yılındayız artık ve dijital iletişim, e-ticaretin giderek yaygınlaştığını görüyoruz. İşte geçmişte 2016'da Pizzagate skandalını hatırlayacak olursak orada da Clinton Vakfı'na bağış yapan Ping Pong Pizza'nın sahibi James Alefantis'in sahibi olduğu bir pizzacının buradan işte çocukları pazarladığı, işte çocukların hem genital olarak, genetik olarak onun işte hücrelerinin vesaire alındığı, satıldığı, hatta işte çok farklı insanların, siyasetçilerin, önemli zengin iş adamlarının buradan işte tabiri caizse listeden, hani menüden sanki yemek seçer gibi buradan çocukları seçtiğini gördük ve günümüzde de aslında dijital medyanın özellikle son pandemi döneminden sonra e-ticaretin giderek yaygınlaşmasıyla birlikte artık ticaretin sanal ortama kaymaya başlaması ve bu yöntemlerin de sanal ortamda kullanılması çocuk istismarı, pedofili, tecavüz, taciz olaylarının da sanal ortamda sıkça yaşandığını biz aslında gözler önüne seriyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Çocuk seçti.
Şimdi dediğiniz gibi iddialardan ibaret ama şimdi tabii ki açıklanan, kanıtlanan bir şey şu ana kadar söz konusu değil.
Evet.
Ama baktığımızda kriptolojiyi kullandığımızda ve yöntemleri aktardığımızda bunun gerçek payı olduğunu görüyoruz. İzleyicilerimize onları anlatalım şimdi.
Bir anlatın, bir algoritma var orada.
Evet. Evet, aynen. Şimdi bakın nasıl oluyor?
Bu nasıl oluyor? Önce onu bir anlatalım.
Aynen. Çünkü herkes dedi ki ya bu siteden işte bakın görüyorsunuz arkadaşlarımız ekrana verdiler.
Aynen.
Mesela Samiya diyor. Bakın ben size önce anlatayım. Şimdi ilk yapılan iş bu zaten bir tezgah. Bu tezgahın nasıl işlediğini zaten içine giren kişi biliyor. Yani bugün siz ben mesela bir uyuşturucu almak istesek nereden alacağınızı bilemezsiniz sanal ortamda ama bu insanlar eliyle koymuş gibi bulabiliyorlar.
Aynen.
İlk işlem şu oluyor. Missingkids.org var.
Evet.
İşin Ana merkezi burası efendim. Missingkids.org'da öncelikle kaçak çocukların hepsinin isimlerini görebiliyorsunuz.
Var.
Kaçırılmış fotoğraflarıyla birlikte.
Fotoğraflarıyla birlikte.
Bakın diyor ki Annabelle Wilson, Yaritza Castro, işte menşei, yani hangi ülkede olduğu, nerede kaybolduğu, hangi tarihten beri kaç yaşında olduğu, kayıp olduğunu biliyor.
Evet. Kaç yaşında olduğu.
Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Eğer çocuğa ihtiyacınız varsa ya işte onun biyolojik olarak genlerini kullanacak, kendinize enjekte edeceksiniz gençlik aşısı olması açısından bir. İkincisi çok farklı işte tecavüz, taciz gerçekleştirmek için öncelikle alıyorsunuz. Yani insan ticareti yapılıyor.
Evet.
Buradan geliyorsunuz missingkids.org'a giriyorsunuz Gülden Hanım. Baktınız Annabelle Wilson. Burada işte ikinci aşamada kriptoloji devreye giriyor.
Evet.
Şimdi onu anlatalım. İkinci aşamada kriptoloji nasıl oluyor? Şimdi bakıyorsunuz burada Annabelle Wilson ismi gördünüz, yaşı gördünüz.
Evet.
Şimdi bunlar sizin için bir unsur oluyor. O kişinin kimliğini tespit etme noktasında. İkinci olarak da bu Wayfair dediğiniz mobilya sitesine giriş yapın.
Siteye giriyor. Evet.
Aynen siteye giriyorsunuz. Şimdi bir mobilya, bir dolap diyelim mesela.
Evet.
Altı üstü bir dolap, işte tahtadan yapılmış, ahşaptan yapılmış bir dolap. Ne kadar olabilir?
Diyorsunuz ki ne kadar olabilir?
Ne kadar olabilir diyorsunuz. Hatta biliyorsunuz, buyurun.
Dolabı, pardon, yastık. Bir yastık 10.000 dolara bir yastık örneğin.
Yastık. Aynen öyle. Ya da işte ne bileyim.
Ha tabii yok mu? Var. Yani dünya ünlü markaların elbette var ama bahsettiğimiz o değil.
Ya
Onu izleyicilerimiz daha iyi anlayacak.
tabii ki anlayacaklardır.
Niye bunları söylüyoruz?
Aynen. Ondan sonra dediğiniz gibi ikinci olay, kaçırılan arkadaşımızın mesela diyor ki Missing from Columbus, Ohio diyor. İşte 17 yaşındaki bir arkadaşım Samia. Şimdi bakın dikkat edin. Samia marka Self Storage Cabinet diyor.
Evet.
Şimdi bakıyorsunuz 12.899 dolar. Şimdi burada kriptoloji nerede devreye giriyor? Şimdi gözünü seveyim. Bir mobilyanın yaşı olur mu? Cinsiyeti olur mu? Kadın, erkek. Böyle kriptolojiyle kodlanmış. Kriptoloji şuna benzer. Siz aslında karşı tarafa bir mesaj göndermek istiyorsanız önce onu kodlarsınız. Karşı tarafta kod açımı yapar. Tıpkı yayınlarda olduğu gibi.
Evet.
Elektrik sinyallerini biz eğer iletmek istiyorsak uydu aracılığıyla önce görüntüyü elektrik sinyaline dönürüz. Elektrik sinyali ne olur? Boşlukta yayılır. Daha sonra bizim alıcılarımız, uydu alıcılarımız, antenlerimiz vasıtasıyla yayının çözüm işlemi gerçekleştirir.
Hı hı.
Decoder dediğimiz, receiver dediğimiz set üstü cihazlar aracılığıyla yayın çözülür. Biz tekrardan o görüntü ve sesi alırız.
Ve evet. Alırız. Aynen.
Buradaki işlem de aynı durum. Size bunlar kodlanmış, yaş, cinsiyet vesaire diye kodlanmış. Siz buradan giriyorsunuz. Önce buradan ismi tercih ediyorsunuz, buluyorsunuz. Missing Kids'ten kişiliğini görüyorsunuz. Ondan sonra ikinci aşama bu siteye girip buradan işte yavaş yavaş Ahmet, Mehmet kimse bunları görebiliyorsunuz. Ve ne yazık ki bu üzüldüğümüz noktalardan bir tanesi bu insan ticaretinin nasıl aleni bir şekilde yapılabildiğidir.
Evet, işin bir boyutu o. Şimdi algoritma var dedik ya, sonra oradaki o belirtilen şifreyi, yani şifre olarak geçen şeyi aslında rakamları girdiğiniz zaman karşınıza eşleşen o kayıp çocuk, yani ticaretinin yapılması planlanan çocuk çıkıyor.
Evet. Evet ki bu bakın bu sitenin özellikle Wayfair adını verdiğim sitenin bir reklamı var. Yasaklanan kaldırılan bir reklamı. Yasaklanan kaldırılan bir reklamında siz isteyin biz getirelim diyor.
Kutunun içerisinde bir tane bebek geliyor. Kutunun içerisinde. Yani şu anlama getiriyor işte çocuk mobilyalarını da biz aslında sunuyoruz. Bizzat kendisini getiriyoruz diyor ama burada baktığımızda bu skandallar sadece Türkiye'de değil şu an dünya gündeminde de yer alıyor.
Tabii.
Yani bu olay gerçekten üstü kapatılacak, örtülecek bir şey değil. Sadece geçmişle bağlantı kurduğumuzda şimdi diyorsunuz ki böyle bir olay bu kadar gün yüzüne çıkmış. Peki niye Amerika bununla ilgili bir soruşturma başlatmıyor diyor.
Başlatmıyor.
Orada da baktığınızda işte o 2016'daki o pizzacıya siz tekrardan gidiyorsunuz. Clinton Vakfı'na çok büyük bağışlar yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu olayla arasındaki şey nedir? O sanal ortamda değil, reel ortamda yapılan bir ticaretti.
Bu da sanal ortamda.
Bu da sanal ortamda yapılan.
Tabii işin ucu kimlere dayanır? Yani biraz soruşturmanın yapılmaması konusunda acaba o tabii ilk akla gelen o.
Kesinlikle. Niye? Siz sıkıldığınız bir durum varsa ya da işte bir devlet kademesindeki bir insana eğer bu işin ucu dayanıyorsa bunu soruşturmasını ister mi bir devlet? Çünkü ne olacak? Kendini bir şekilde suçlu duruma sokacak. Bunu biraz görmezden geliyorlar. Yoksa her şey aleni, bakın Gülden Hanım, böyle bir iddia varsa devletin görevi nedir? Bu iddia Amerika Birleşik Devletleri her türlü teknolojiyi kullanabiliyor. Bugün teknoloji savaşı, Çin'le her türlü teknoloji savaşı, istihbarat savaşlarını gerçekleştiriyor. Buyursun, böyle bir imkan var. Gelsin araştırsın ve dünyayı da desin ki o iki tane açıklama ya da mail üzerinden sitenin Fox'a, Fox TV'ye, yani Amerika'daki Fox TV'ye bir mail aracılığıyla bu iddialar doğru değildir diyor, asılsızdır diyor.
Aynen.
Böyle bir iddia şu an tüm dünyanın gündemine gelmişken neden bu açıklamayı siz detaylı doğru bir şekilde yapıp bütün dünyaya aktarmak istemiyorsunuz da bu ürünleri biz kaldırdık diyorsunuz?
Yani şimdi bu kadar tesadüf olur mu? Yani ürünün ismi, işte altında yazan fiyatı, bedeli, ardından o kayıp çocukların altındaki bilgiler, veriler, kodlar, yaşı.
Yaşı, bu kadar tutması imkan ihtimal sahibi değil. Artı şunu söyleyelim Gülden Hanım. Şimdi insanlar diyorlar ki buralar sanal pazar alanları. Yani şunu diyor. Gülden Kalecik de bir hesap açabilir. Buradan ürünlerini satabilir. Ali Murat Kırık da. İşte burada Gülden Hanım belki şunu bizim düşünmemiz gerekiyor. Şimdi ne yapmıştık Türkiye'de? Maske fiyatları için bir üst sınır koymuştuk değil mi? İşte 5 liraya bile 10 liraya bile maske satıldı bir dönemde hatırlarsanız. El altından, kara borsadan yani.
Evet.
Devlet ne yaptı? Üst sınır 1 lira dedi. Burada da ya bir yastığın karşılığı vardır değil mi? Bir mobilyanın karşılığı vardır. Buraların da biz hep konuştuk. Geçtiğimiz hafta da yine TGRT Haber'de sosyal medya düzenlemesinin ne kadar önemli olduğunu ifade ettik.
Evet, aynen.
Yine canlı yayında sizlerin huzurunda. Bu da aslında şu gördüğünüz olaylar da yine o düzenlemeyle alakalı. Çünkü sosyal medya düzenlemesi yapılmayacak. 5651 sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlemesi bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele.
Bu çok önemli.
Bu bir suç.
Yani bu çok çok önemli. Bunun bu kadar aleni yapılıyor olması zaten artık işin vehametini gösteriyor.
Evet Gülden Hanım.
Biz şimdi Amerika'daki bir internet sitesi üzerinden konuşuyoruz, e-ticaret.
Şimdi Türkiye'den de yansıyan bazı şeyler var. O da bizi çok fazla korkutmaya yetti bile.
Şimdi Gülden Hanım, çok haklısınız. Şimdi Gülden Hanım, biliyorsunuz şimdi böyle bir olay çıktığında bu bir virüs etkisi bir yayılıyor. Bütün dünyayı merkeze alıyor. Şimdi tabii bu dönemde sanal ortamda da çok fazla itibar suikastleri, çok fazla karalama kampanyaları yapılabiliyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Siz bir dükkanınız var, sanal dükkanınız var. Burada herkes hesap açabiliyor. Şimdi bakın mesela şurada gördüğünüz elbise kombinli kaşe kaban diyor.
Şimdi bu bir çocuk kıyafeti değil mi?
Hı hı.
Şimdi ismini vermeyelim firmanın. Biz iddialar üzerinden konuşuyoruz.
Evet.
Dediğimiz gibi her zaman ama her zaman bu ekranlarda yanıt hakkı için açıktır. Onun altını çizelim.
Tabii.
İsim vermiyoruz ama şimdi benim de 2 yaşında bir kız evladım var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Şimdi 70 bin liralık bir takım fiyatı görüyoruz orada.
Olabilir mi yani? Evet, aynen öyle. Yani altın işlemeli falan olması gerekiyor ki o kadar olsa.
Aynen.
Şimdi bakın bu olay da bugün ortaya çıktı. Bu gündeme geldikten sonra bu olay bazı işte sanal pazar yerleri deriz biz bunlara. Gülden Hanım, internet sitesi doğrudan kişi aynı sosyal medya gibidir buralar. Yani şimdi Facebook'a girdiğimizde Facebook kimsenin değildir. Gülden Kaleci'nin ayrı hesabı vardır, Ali Murat Kırık'ın ayrı hesabı vardır, Gökhan Özbek'in ayrı hesabı vardır, TGRT Haber'in ayrı hesabı vardır. Oralardan girersiniz, ne yaparsınız? İnsanlarla iletişim kurarsınız. Dolayısıyla burada yapılmış bir hesabın, açılan bir satışın, pazarlamanın bütün bir maliyetini tamamen o kuruma ya da ilgili e-ticaret sitesine sunmak da doğru değil. Yani bugün ben bile bir hesap açarım. Çok farklı alışveriş siteleri var.
Doğru, doğru.
Açarım, ben derim ki bunun işte şu tableti ben 100 bin liraya satıyorum derim mesela.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi orada e-ticaret sitesinin burada bir fiyat belirleme noktasında ya da bu fiyatı kabul edemeyiz öyle bir şey yok değil mi?
Öyle bir şey. Hayır.
Onun da altını çizelim de.
Bakın hatırladınız mı? Pandemi dönemi öncesinde buralarda 200-300 liraya paket makarna satıldı. 500-600 liraya kolonya satıldı. Hatırlıyorsanız. Niye? Yokluktan insanlar böyle suistimal etmeye başladılar yani. 20 liralık kolonyayı 1000 liraya sattılar yani. Ve alındığı da onun da müşterisi çıktı. Hani siz diyorsunuz ya bir çocuk tulumu, takımı 70 bin lira olur mu?
Tabii. Ya tabii şunu altını çizelim.
<laughs> Evet.
Olur, mutlaka olur. Yani hani çok bilinen dünya ünlü markaların elbette ama bugün sözünü ettiğimiz durum o değil.
Tabii. Serkan Ekoseli salopet elbise diyor.
Onun altını çizelim.
Serkan bir marka haline getirmiş.
Aynen dediğimiz gibi biz buradan marka isimlerini telaffuz etmiyoruz.
Evet.
Bu iddiaları konuşuyoruz ama çok vahim. Konuşması bile gerçekten insanın tüylerini, yani aklımız almıyor.
Evet.
Peki ne olacak? Yani bu kadar aleni, süremiz de doldu ama.
Ha, evet. Kısaca şunu anlatalım. Bakın böyle bir olay olduğunda bir kere şurada sizin aslında neye göre tüketici hakları masasına gitme hakkınız vardır.
Hı, aynen.
Bu ürünün karşılığı vardır. Biz tüketiciler olarak da hakkımızı bilmemiz gerekir.
Tabii.
Bu olayların eğer önlenmesini istiyorsak şu satış varsa gidin şikayet edin.
Aynen.
Ticaret Bakanlığı'na işte haksız rekabet gerçekleştiriyor deyin, şikayet edin. Eğer gerçekten bu ürünün hakkı buysa zaten Rekabet Komisyonu bakar, Ticaret Bakanlığı bakar, inceler. Hayır, bu ürünün karşılığı budur der, verir. Ama böyle bir durum varsa mutlaka bakın bunun siber emniyet güçlerimize bildirilmesi gerekir.
Mutlaka yani.
BTK'ya bildirilmesi gerekir. Ben mesela bunları aldım gönderdim. siber@egm.gov.
Ha, bunu söyle, aynen.
Araştırılsın. Devletimiz bunları araştırsın. Gerçekten böyle bir olay var mı? Çünkü itibar suikastı adına, bir markanın, firmanın karalanması adına da şu an ben hesap açıyorum, oradan konuyor.
Tabii.
Ya da bırakın hesap açmayı, sosyal medyada her şey virüs gibi yayılıyor.
Aynen, maalesef.
Bugün tak diye bir marka hakkında, firma hakkında bir balon çıkartıp bunu patlatabilirsiniz ve ondan sonra bu gerçek mi değil mi? Caps'ler üzerinden yani o ekran yayılabiliyor.
Çok da rahat yayılabilir. Aynen.
O yüzden böyle itibar suikastlerine gelmemek lazım. O yüzden düzenlemenin ben her zaman şart olduğunu düşünüyorum.
Evet, mutlaka.
Mutlaka acilen devletimizin bu düzenlemeyi şu an meclis gündeminde var. Gülden Hanım, bunun sunulması önem arz ediyor. Tabii ailelerin de dijital bilince ulaşması ve çocuklarını sanal ortamda <clears throat> takip etmeleri ve oyunlar üzerinden bile neler yapıldığını görüyoruz, biliyorsunuz.
Çok, çok hem de çok. Hem de evet. Maalesef onu da konuşmuştuk sizinle, korkunç.
Evet, bunları da elimizden gelince yapıyoruz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Bu hassasiyetinizden ötürü böyle konularda her zaman TGRT Haber'de üzerine düşen görev ve sorumlu biliyor, kamuoyu oluşturuyor.
Biz teşekkür ederiz, sağ olunuz.
Hakikaten ben de bu konulara değindiğiniz için bir akademisyen olarak teşekkür ediyorum Gülden Hanım.
Biz teşekkür ederiz, sağ olunuz. Dediğimiz gibi iddialar üzerinden konuşuyoruz ama iddialar dahi korkunç.
Korkunç.
Çok sağ olunuz değerlendirmeler için.
Sağ olun efendim. İyi yayınlar diliyorum Gülden Hanım.
Çok teşekkürler. Doçent Doktor Sayın Ali Murat Kırık'la konuştuk sevgili izleyiciler.
Teşekkürler.
Bu korkunç iddiaları noktalayalım. Kısa bir aranın ardından Sabri Ugan'la Spor Vakti ekranlarınızda olacak.